Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün üç yüz bir canlı serisinde şu kocaman balinadan ne işe yarıyor, nasıl faydalanıyoruz onları göstereceğim. Şimdi şuradan hemen ben hazırlıklarımı yaptım bu arada. Skubalarımı aldım. Hemen kuşanalım. Hatta şuraya bir tane de paletimizi de giydik. Tamamdır. Şu Yunus'la gezelim. Balina bulursak ondan nasıl faydalanacağız? Onu yakalama nasıl oluyor? Onları da göstereceğim size. Evet, şuradan gidelim. P C Ark'ta yani ben hani bazen görmüştüm. Salla giderken bu balinalar sizlere saldırıyor. Ve o salı yıkıyor. Ama mobilde öyle bir aksiyon olmuyor bu hayvanın. Kendi haline takılıyor. Siz saldırmadıkça... Aha şu işte. Siz saldırmadıkça bir şey yapmıyor. Saldırsanız da bir şey yapmıyor yani. Çok değişik bir hayvan. Şimdi bunların yanına geldiğinizde işte, e, dismount diyor. Bu ne demek? Şöyle hayvandan ayrılmak demek. Dokunduğunuz zaman da köpek balığı geliyor, bir saniye. Dokunduğunuz zaman da size şöyle bolca, yaklaşık elli idi herhalde, elli tane lezzetli balık eti veriyor çiğ olarak. Bunun belli bir süresi var. on dakika sonra tekrar yapabiliyorsunuz. E siz böyle yaptığınızda size saldırmıyor, bir şey yapmıyor. Ama normal böyle saldırırsanız o zaman, hatta şöyle bir saldıralım. Saldıramıyorsa. Yani bunlar saldırıyor gibi gözüküyor da hiçbir şey yapmıyorlar ya. Hiç zararları yok, bir şeyleri yok. Şimdi bir de bunları, şunları hatta ben şey atayım da. Heh. Şöyle yükseldi bu. Aşağıya alçalmasa iyi olur aslında. Hemen ben bir tekneyi alıp geleyim ya şuradan. Bir de unicorn dışkısı lazım. üç tane aldım ben ama yetmeyebilir. Ya yetmez büyük ihtimalle çünkü, e, zor yakalanıyor. Bayağı zor yakalanıyor. Ve yakaladığınızda da O ne oğlum? Yakaladığınızda da size e, eğri şeker planı veriyor. Eğri şeker ne işe yarıyor? Hayvanınız varsa, işte şöyle bir hayvanınız var mesela, yeni doğdu. Bunların imprintini tamamlamaya çalışıyorsunuz. Ama bu imprint için her yani otuz dakika otuz beş dakika her bir imprint için beklemeniz gerekiyor. Ama şekeri yedirdiğiniz anda o süre bitiyor. Bu imprint yapabilirsiniz. Şimdi bende vardı da onu şey yapamadım. Şu planların olduğu kasada. Ne yapacaktım ben ya? Ha, şey unicorn dışkısı alacaktım. Daha önceki bir videomuzda var zaten. Bu balinayı yakalarsak ne olur, nasıl olur diye. Şuradan teknemizi de alalım. Şunu çıkartabilirim artık ya. Sürekli nefes sesi şey yapıyor. Ee, daha önceki videoyu da ben buraya link olarak sağ üstte kart olarak daha doğrusu bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz eğer bu videoda beceremezsek. Çünkü hakikaten zor. Ben de o gün bayağı uğraşmıştım. Şimdi bu balinayı bulduğumuz yere tekrar gidelim. Şöyle tekrar buldum da ben. Şurada bir denemeye devam edeceğim. Hadi bak dibinde ya, hadi ya. Geliyorum gel gel gel. Atlan hadi.
Heh, hadi bakalım ya. Gelir inşallah yakalanır. Lan nereye gidiyorsun ya? Gel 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 gel. Gel ulan. Aha geldi vallahi. Sola, sağa, aşağı, sağa, aşağı, sola. Hadi çabuk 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 çabuk. Ulan hadi. Ya yakalayamadık. Tüh. Bekle bekle, gitme bir yere. Ya hızlı olmak gerekiyor da işte. Hadi tekrar gel. Yok bu dibe gidiyor iyice ya. Ben takip etmedim bu ya.
Yine aşağıya gitmeye başlamış. Neyse bekleyelim. Ya te. Ya atıver artık. Allah Allah Allah, nasıl geldi? Ya azıcık kaldıydı ya. Dur bir dakika, telefon.
Heh, oh be. Yakaladık, şey bitti. Arama bitti. Güzel. Şöyle ürkütücü şeker planı sahibi olduk. Şimdi bunu yapmak için gereken malzemeler de on tane amber istiyor. on tane güçlü toz ve on tane de unicorn dışkısı. Tamam, şimdi kalkıp gidebiliriz. Artık işimiz kalmadı. Bunları yapıp bu şekilde hani imprintlerde vesairede şekerin bayağı faydası oluyor çünkü beklemenizi erteliyor. Veya kendiniz yediğinizde de işte renk değişikliği falan oluyor karakter üzerinde. Balinayı yakalayınca elde edeceğiniz e, plan bu. Ürkütücü şeker planı. Oyun içi marketten de alabiliyorsunuz. Şuraya geldiğinizde e, neredeydi? Heh. Tüketilebilirlerde özel öğe olarak burada. beş ambere bir tane alabiliyorsunuz. Bu plan kaç tane yapıyordu bilmiyorum. Şimdi bir denemelik yapalım bir tane. Ama benim ulan titan, titan vardı ya, bir an base yok oldu sandım ha. Titan gitmiştir inşallah. Gitmemiş. Şimdi şunları giyelim. Ama e, unicorn dışkısı yok on tane ya. Şuradan ben bulduğumu alayım yine. Bir tane. Ya bu daha çok yapardı. Serada var mı hiç? Koymuştum ben bunlara birkaç tane ama yokmuş. Tamam, birazcık bekleyelim o zaman. Şunun içinde var mı? Yok. Tamam, birazcık bekleyeyim ben bu malzemeleri tamamlayınca bir tane de ürkütücü şeker planı kullanarak ürkütücü şeker elde ederiz. Şimdi ben plan için gereken malzemeleri topladım. Şöyle on tane unicorn dışkısı, on tane güçlü toz ve zaten on tane de amber istiyor. Bende otuz iki tane var. Şöyle gidelim, bir tane üretelim. Kaç tane verecek plandan ona bakalım. Ardından hangisi karlı? Yani şöyle marketten Marketten almak mı daha iyi beş ambere, yoksa kendimiz ürettiğimizde mi daha iyi oluyor? Onu da karşılaştırmış oluruz. Lan bu araya mı düştü burada bir de? Hay Allah. Neyse, bizim şekerler oldu. üç tane şeker veriyormuş plan. Peki biz bunun için ne harcadık? on tane amber harcadık. Hadi güçlü tozu bulduk diyelim. Yani bir tane şekerde karlıyız. Ama güçlü tozu amberden yaparsak o zaman aynı fiyata geliyor yani. Hiçbir şey yok. Güçlü tozu kendimiz kastık desek o zaman bir tane planda bir tane şeker bedavaya geliyor. Güçlü tozu da zehir mağarasından kasabilirsiniz. Şöyle tohum alıp buralardan elde edebilirsiniz. P V E'de oynuyorsanız gelip bu endüstriyel öğütücüde şöyle çalıştırıp amberin üstüne tıkladığınızda grind var. Grind'e bastığınızda on amber karşılığı, yani hatta şöyle bir de, bir de yapabilirsiniz. Yani bir ambere altı toz veriyor. Ama Arçavaneli'de yaparsanız, Arçavaneli neredeydi ya? Burada bir tane ambere iki tane, iki tane güçlü toz veriyor. Yani P V V, P V E'de oynuyorsanız yine karlı çıkıyorsunuz ama P V X ya da P V P ise, e, çok da bir karı yok. Evet, bunu da anlattığımıza göre bugün balinayı, e, anlatmaya çalıştım. Gidip dokunduğunuz zaman size elli tane lezzetli balık eti ya da, e, elli tane balık eti veriyor. Oltayla unicorn dışkısı kullanarak yakaladığınızda da böyle gördüğünüz gibi ürkütücü şeker planı veriyor. Ha, P C gibi denize raftla salla giderken saldırmıyor, etmiyor. Hatta yani gidip siz yumruk atsanız ya da herhangi balıkla saldırsanız bile saldırıyor gözüküyor. Hani agresif gözüküyor ama ben bugüne kadar bir zarar verdiğini görmedim. Bundan da bahsetmişken bu bölümün de artık sonuna gelelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Ya beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.